Merhaba. Bugün teknolojinin ve finansal sistemlerin en heyecan verici gelişmelerinden biri olan kripto paraların dünyasına dalacağız. Bitcoin'in ortaya çıkışıyla başlayan bu dijital varlık devriminin arka planını, neden bu kadar önemli olduğunu ve gelecekte bizi nelerin beklediğini keşfedeceğiz. Bölüm bir. Kripto paraların tarihçesi. Kripto paraların hikayesinin başlangıcı iki bin sekiz yılına kadar uzanıyor. Bu yıl Satoshi Nakamoto takma adıyla bilinen bir kişi ya da grup Bitcoin'in beyaz kağıdını yayımladı. Bitcoin, merkezi bir otoriteye bağlı olmayan ilk dijital para birimi olarak kullanıcılar arasında güvenli ve anonim işlemler yapmayı hedefliyordu. Bitcoin, blockchain teknolojisini temel alarak çalışıyordu. Blockchain, tüm işlemlerin kaydedildiği ve dağıtık ağda tutulan bir veri tabanıdır. Bu teknoloji, dolandırıcılığı önlemek ve şeffaflık sağlamak için mükemmel bir çözüm sundu. Bitcoin'in başarısı, diğer kripto paraların da ortaya çıkmasına ilham verdi. Ethereum, Litecoin ve Ripple gibi birçok altcoin, kendi farklı özellikleri ve kullanım alanları ile piyasaya sürüldü. Bölüm iki. Kripto paraların neden var olduğu. Peki, kripto paralar neden var? Kripto paraların en büyük avantajı işlem hızları ve düşen maliyetleridir. Geleneksel bankacılık sistemlerinde bir para transferi yapmak günler sürebilirken, kripto paralar sayesinde işlemler saniyeler içinde gerçekleştirilir. Ayrıca kripto paralar, merkezi otoritelerin ve bankaların müdahalesi olmadan kullanıcıların kendi varlıklarını kontrol etmesine olanak tanır. Bu da özellikle ekonomik olarak istikrarsız ülkelerde yaşayan insanlar için büyük bir avantaj sağlar. Diğer bir önemli nokta ise kripto paraların sınırlı arzıdır. Örneğin Bitcoin'in toplamda yalnızca yirmi bir milyon adet üretileceği belirlenmiştir. Bu da zamanla değer kazanabilecekleri anlamına gelir. Bölüm üç. Kripto paraların geleceği. Kripto paraların geleceği oldukça parlak görünüyor. Her geçen gün daha fazla insan kripto para borsalarına katılıyor ve dijital varlıkların benimsenmesi artıyor. Örneğin, büyük şirketler Bitcoin'i ödeme aracı olarak kabul etmeye başladılar ve bazı devletler kripto paraları düzenlemeye yönelik adımlar atıyor. Blockchain teknolojisi sadece finans sektöründe değil, birçok alanda devrim yaratma potansiyeline sahip. Sağlık, lojistik, eğitim ve daha pek çok sektörde bu teknoloji ile verimliliğin artırılması ve güvenliğin sağlanması mümkün. Ancak kripto paralarla ilgili bazı riskler de var. Piyasa volatilitesi kullanıcıların büyük kayıplar yaşamasına neden olabilir. İnternette dolandırıcılık ve siber saldırılarla karşılaşma riski de göz ardı edilmemeli. Bu nedenle kripto para yatırımlarında dikkatli olmak ve iyi bir araştırma yapmak şart. Bölüm dört. Yatırım fırsatları ve stratejiler.
Kripto paralar, yüksek kazanç potansiyeli nedeniyle yatırımcılar için cazip bir alan haline gelmiştir. Ancak bu fırsatlar büyük riskler de içinde barındırıyor. Yatırım yaparken dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var. Araştırma yapın. Kripto para birimlerinin temellerini ve projelerini anlamak çok önemli. Potansiyel olanı değerlendirmek için detaylı araştırmalar yapmalısınız. Çeşitlilik. Tek bir kripto para birimine yatırım yapmaktansa portföyünüzü çeşitlendirmek risklerinizi azaltır. Uzun vadeli düşünün. Kripto para piyasası kısa vadede dalgalı olabilir. Bu nedenle uzun vadeli stratejiler daha sağlıklı sonuçlar verebilir. Duygusal kararlardan kaçının. Piyasanın hareketlerine duygu ile tepki vermek yerine mantıklı kararlar almak daha faydalı olacaktır. Sonuç olarak kripto paralar finansal geleceğimizde önemli bir rol oynamaya devam edecek gibi görünüyor. Yatırım yaparken dikkatli olmalı, bilgiyi her zaman ön planda tutmalıyız. Umarım bu video kripto paralar hakkında daha fazla bilgi edinmenize yardımcı olmuştur. Eğer daha fazla bilgi veya derinlemesine tartışma isterseniz yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.